Merhaba arkadaşlar, İzle ve Öğren serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde nothingtosay yani P S G L G D takımının orta kulvar oyuncusunun nasıl mid oynadığına bakacağız. Hem de kimle biliyor musunuz? Kotl'la arkadaşlar. Kotl yeni metada yani yedi otuz bir metasında, e, oldukça etkili bir orta kulvar kahramanı. Peki profesyonellerin bile tercih ettiği kotl orta kulvarda nasıl oynanıyor? Buna hemen, e, birlikte, e, bir göz atacağız arkadaşlar. Bu arada nothingtosay şu anda, e, on bin M M R'ın üzerinde ve, e, kendisi dokuzuncu sırada. Zaten profesyonel anlamda da kendisini kanıtlamış çok etkili bir orta kulvar oyuncusu.
Time to ban.
Evet arkadaşlar, şimdi sosyal görüntü, gelişmiş ayar, çerçevesiz pencere, uygula.
Places, everyone.
Evet, oyuncunun bakış açısı dedik ve buradan da neyi seçtik biliyor musunuz? Son vuruş reddetmeyi seçtik. Kimin bakış açısı? Kotl'ın bakış açısı. Evet arkadaşlar, nelerle başladığına hemen bir göz atalım. Mantle of Intelligence. E, Mantle of Intelligence eşyasını büyük ihtimal hepiniz biliyorsunuz ama adını da hiç duymamışsınızdır. <laughs> Ben de öyleyim. Yani, e, şu zeka veren zımbırtıyla başlamış işte. Bir de Circlet'la başlamış. Artı iki tüm özellikler kazanıyor. Bu ikisini almasının sebebi e, Null of Talisman'a yükseltmek istemesi arkadaşlar. E, bir de hemen ne yapacak? E, Windlace ve Boots of Speed alarak hareket hızını yükseltecek arkadaşlar.
Go.
Hemen Illuminate yeteneğini de, e, açmış bulunuyor. Bunun amacı da, e, tabii ki orta kulvar üzerindeki creep dalgalarını rahat bir şekilde kesebilmek. E, bir de son olarak ward noktası olarak da yani göz noktası olarak da burayı tercih etmiş. nothingtosay Apim. Hemen izlemeye devam ediyoruz birlikte.
First blood.
First blood. This one's gonna be a scorcher.
Bu arada arkadaşlar, eğer ki videoları uzun geliyorsa size, İzle ve Öğren serisindeki videolar bildiğiniz üzere, e, sizlere profesyonel oyuncuların gözünden ve, e, bir Türk'ün, <laughs> bir Türk oyuncunun, bir yayıncının gözünden, e, pardon yorumundan, e, oluşan karma bir, e, ne diyelim konsept. E, dolayısıyla, e, bu konsepte, e, oyuncuların sunmuş oldukları e, performansları sizlere en doğru şekilde aktarabilmek için an ve an yorumlamalar yapıyoruz. E, dolayısıyla video süreleri otuz dakika olabiliyor, kırk dakika olabiliyor. Yani oyuncuların e, performansına göre ya da oyunun e, gidişatına göre değişebiliyor. Dolayısıyla e, o, eğer ki bu yönde videolar uzun geliyorsa size e, hemen oynatıcıda bulunan sağ tarafta, sağ altta küçük bir çark var arkadaşlar. Bu çark simgesine tıklayarak oynatma hızını iki x, bir buçuk x gibi kendinize göre ayarlayabilir ve bu sayede de e, zamandan tasarruf edebilirsiniz arkadaşlar. Ben pek çok videoyu YouTube'da bu şekilde izliyorum. E, zaman değerli. Neden e, boşa vakit harcayasınız? Zaten e, anlayacağınızı da düşünüyorum. E, bu şekilde izlerseniz. İzleyin yani, tavsiye ediyorum. Evet. Ne yapıyor? Gelen creep dalgalarını Illuminate yeteneğiyle elimine ediyor arkadaşlar. Bir de gördüğünüz üzere şurada yer alan küçük kampa da devamlı olarak Illuminate yani Q yeteneğini kullanarak oradaki kampları da elimine ediyor. Bir de gördüğünüz gibi buradaki kampı da e, elimine etmeye çalışıyor. Orta kulvardaki creepleri de elimine etmeye çalışıyor.
Radiant's mid tower's getting banged up.
Yani siz kotl oynayacaksanız mid'de e, gözünüz sadece orta kulvarda değil, bütün kulvar, yani bütün e, kamplarda ve e, gözünüzün alabileceği her yerde olmalı arkadaşlar. Ne yaptı? Üzerine bir tane Windlace aldı. Null of Talisman'ını çekti. E, Illuminate yeteneğini yavaştan yavaştan şöyle bir e, fulllemeye başladı. E, ne yapıyor? Solar Bind'ı tercih etmiyor. Chakra ile Illuminate'i yavaştan yavaştan yükseltiyor arkadaşlar. Buraya da stack yaptı. Bu şu çok önemli. Buradaki e, war, yani şu noktaya kullanacaksanız yeteneğinizi e, tam olarak stack zamanında kullanırsanız bu sizin için çok büyük bir avantajdır. Aa, stack olmayacak. Şu küçük iskelet tenekelerinden çıktığı için
Radiant's mid tower's coming apart.
karşı takımında or-, orta kulvar oyuncusu gördüğünüz gibi hemen peşine düştü orada. Ee, doğru bir hareket yapıyor. Çünkü Kotl'u bıraktığınız zaman ah, aman Allah'ım inanılmaz kanserliyor maçı. Dolayısıyla Peşine düşüyor. Lakin Kotl'ın hareket hızı inanılmaz yüksek. Bir de üzerine Windlace alırsanız ya da Boots of Travel alırsanız durmuyor. Ultinizi de bastığınız zaman beş yüz elli ile haritanın her yerini gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en yüksek e, creep sayısı şu anda e, Nothing to Say'de. Nasıl yapıyor bunu? Bakın, bakın çok güzel bir şey söyleyeceğim size. Bu noktada orta kulvarı ittirdi. Zaten burada gidebileceği daha ileride bir nokta yok arkadaşlar. İleride bir nokta olmadığı için buradaki creepleri de aldığı için, elimine ettiği için buraya geliyor. Vakit kaybetmiyor. Orta kulvarda böyle heykel gibi dikilmiyor. Anlatabiliyorum umarım. Ve ne yapıyor? Illuminate yeteneğini fulllemeye çalışıyor şu anda.
Killing spree. Ownage.
Keeper of the Light yani kotl. Gandalf. Namı değer Gandalf. Gandalf'tan esinlenildiği bir gerçek bu arada arkadaşlar. Ama gerçekten konsept ve hikaye açısından kotl altı doldurulabilir, çok değerli ve e, oldukça kaliteli bir e, kahraman olduğunu söyleyebilirim. Gördünüz mü vurduğu hasarı? Bakın şu hasara, hasara bakın ya. Şu, şu değere bakın. Çat. Tek de, tek de yarı canını alıyor Lina'nın. Tek bir yetenekle. Hemen ne yapıyoruz? Kotl'a dönüyoruz. Bakın. Stackleyip stackleyip kesiyor. Stackleyip stackleyip kesiyor. Hemen böyle bir buçuk x falan yapalım. Birazcık hızlandıralım. Olaya bir tempo katalım arkadaşlar. Ulti yeteneğini de açtı. Bir de e, bakın şu Blinding Light yeteneği de inanılmaz derecede etkili. Blinding Light ıskalama şansıyla beraber e, bir de e, düşman kahramanların yönünü e, ufak da olsa değiştirebilme e, ve pozisyon oluşturabilme kabiliyeti dolayısıyla oldukça etkili bir yetenek Blinding Light. Bir de ultisiyle birlikte bakın gördüğünüz gibi ulti zaten sizin Illuminate'inizi otomatik olarak kullanıyor. Size kalan tek şey düşman e, kahramanı o Illuminate'in Q yeteneğinin olduğu rotasyona e, ittirmek kalıyor. Bir gank yedi ve gangbang ölüyor. Olabilecek şeyler olur böyle şeyler.
Orta kulvar üzerinde bir e, gözü yoktu.
Radiant's mid tower man.
E, gözü olmadığı için, ward'u olmadığı için de kolay bir şekilde yakalandı.
Trying to bust down Radiant's structures now. Tower's getting banged up.
Bir tane de Sentry Ward almış nöbetçi gözünde, nereye dikecek? Hemen dikti oraya.
Dire's mid tower won't last much longer.
Bakın gördünüz mü? Hem orta kulvarı hop elimine ediyor. Hemen basıyor çakrayı. Çünkü dolum süresi azaltıyor çakra. Bakın hemen e, kaç saniyeden? on üç saniyeden dört dört beş saniyeye kadar iniyor. Kaç saniyeymiş? Full'de altı saniye azaltıyormuş.
Dire's bottom tower's getting the business.
Yani e, oldukça etkili bir yetenek arkadaşlar.
Guess what's happening to Dire's bottom tower?
Özellikle bir de e, Octarine Core gibi bir eşya alırsınız ya da dolum süresi azaltın başka bir eşyada düşerse ooo yani inanılmaz inanılmaz.
The Dire best do something about bottom tower.
Yani büyük ihtimalle bir nerf gelebilir e, Keeper of the Light'a önümüzdeki yamalarda.
Dire's bottom tower's getting the business.
Lakin şu haliyle bile oldukça güçlü bir kahraman olduğunu söyleyebiliriz kotl. Dolayısıyla bir zayıflatma gelecektir önümüzdeki metalarda. Yani en azından orta kulvardaki varlığını ya sabitleyecekler, diyecekler ki kotl orta kulvar kahramanıdır, ya da e, farklı bir şey yapacaklar yani.
Radiant's bottom tower. Radiant's bottom tower's seen better days. Radiant's bottom tower ain't a pretty sight. Dire's top tower is the of the trouble brewing at Radiant's bottom tower.
Bu kotl şu anda çok inanılmaz güçlü.
Dire's top tower's getting beat down.
İnanılmaz güçlü şu an.
Radiant's mid tower. Dire's top tower gone.
Sadece birazcık kırılgan. Lakin yakalamak çok zor. Ne yaptı? Boots of Travel eşyasını aldı. Bakın nette e, şey farkını görüyor musunuz? E, son vuruş farkını görüyor musunuz arkadaşlar? yüz yedi creep'i var. yüz yedi creep'i var. Ondan sonra gelen adam yetmiş. Yani e, ve bu adamlar on bin M M R'da oynayan profesyonel oyuncular. İnanılmaz bir e, farm kabiliyeti, altın kasabilme kabiliyeti var Keeper of the Light kahramanının.
Radiant's bottom tower's seen better days.
Bakın burada çok da tercih e, etmeyeceğiniz belki de sizlerin bir seçim geliyor. Orchid alacak arkadaşlar. Orchid eşyası bildiğiniz gibi ucuzladı. kırk saldırı hızı, otuz hasar ve ruh yakma. Ruh yakmayla beraber de çok da güzel e, büyüsel hasar üretebilecek ve karşı takımı domine edebilecek o susturmayla beraber bunu kullanmak istiyor. O yüzden Orchid almak istiyor arkadaşlar.
Radiant's bottom tower ain't a pretty sight right now.
Killing spree. Hello, this is Gabe dominating performance.
A dominating trouble brewing at Radiant's bottom tower.
Thanks for playing Dota two. Double kill.
All right, carry on.
Evet. Gördüğünüz gibi yüz yirmi bir son vuruş oranına ulaştı. Peki bunun net değerdeki karşılığı nedir?
Mid tower's having difficulties.
Bakıyoruz. beş bin üç yüz. Yani beş bin üç yüz altın çok etkili. Neden? Çünkü kotl değil de başka bir orta kulvar kahramanı olmuş olsaydı şu anda nothingtosay'in elinde büyük ihtimalle şu anda üçüncü ya da dördüncü sırada falan olacaktı. Bunu birinciliğe çıkaran şey şu anda Kotl'ın, e, kabiliyeti.
Radiant's bottom tower ain't a pretty sight right now.
Gördüğünüz gibi asisteye asisteye
Dominating, I guess.
kesmeye çalışırken
Perhaps a bit rash.
You came too close to what is mine.
böyle incir çuvalı gibi yattı kenara.
No breaking down the Radiant structures. Mid tower's coming apart. Radiant's mid tower could use a hand. The Dire might want to mine their top tower. Dire's top tower's getting beat down.
Evet. Birazcık daha tempo verelim.
Dire's mid tower could use a little help. No
Bu noktada hangi yetenekleri fullledi ona da hemen değinelim arkadaşlar. Chakra'yı, Illuminate'i ilk başta fullledi. Chakra'yı ikinci olarak fullledi. Solar Bind'ı da yavaş yavaş fullliyor.
Dire Dire could hell mid tower.
Solar Bind de öyle bir yetenek ki yani siz koştukça, hareket ettikçe, e, gerçekten
More fuel for my fire.
kanserliyor yani. İnanılmaz etkili. Bakın gördüğünüz gibi Lina'yı direkt kilitledi orada.
The Dire might want to mine their top tower.
Şu güzel bir ölüm sahnesi bulsam sizlere göstereceğim de çok fazla kill, e, dönen bir maç değil kotl için.
Radiant's bottom tower's Dire's top tower.
Lakin oynayış tarzı gerçekten etkili diye
You know the drill. Radiant's bottom tower ain't a
Nothing's burning.
düşünüyorum.
Dire's mid tower could use a little help.
Evet, Orchid tercihinde bulundu. Direkt olarak Dagon alan, e, çok fazla insan var Kotl'a. Bence yapılabilecek en iyi şeylerden bir tanesi. Direkt olarak Dagon alınca çünkü, e, şu Illuminate'in de etkisiyle birlikte patır patır düşman kahramanları, e, tekliyorsunuz ve kimseyi yaklaştırmıyorsunuz. İnanılmaz düzeyde etkili ve, e, aynı zamanda Illuminate'in vermiş olduğu heal de çok etkili arkadaşlar.
Trouble brewing at Radiant's bottom tower.
Illuminate, e, sizin canınızı dolduruyor. Bakın gördünüz mü? iki yüz elli sekiz yazıyor. iki yüz elli sekiz can dolduruyor ve alandaki herkese mekanizm basmış kadar. Yani bu, e, kahramanı güçlü yapan şey de tam olarak bu arkadaşlar. Oyunun durduğu iyi oldu. Yani her şey var. Bakın fazladan kullanma menzili. Illuminate'in iyileştirmesi yüzde altmış oranında iyileştirme. Illuminate'in iyileştirme oranı. Yani şu Q yeteneğinin ulti ile beraber. Ondan sonracığım Recall, yani başka bir düş, e, dost, e, takım arkadaşınızı yanınıza çağırma.
All right, carry on. Radiant's bottom tower's seen better days. Trouble brewing at Radiant's bottom tower.
Will I O Wisp, yani takımın Düşman takımın alanda e, pozisyonunu bozmaya ve Will-O-Wisp ile beraber çok etkili bir e, pozisyon oluşturmaya yarayan e, değerli bir yetenek. Sonracığıma, sonracığıma e, Chakra Magic'le kendine mana basması, dolum süresi azaltması, yeteneklerin dolum süresini sadece kendine de değil takım arkadaşlarına da yapabiliyor bunu. Solar Bind'la birim başına yavaşlatma ki bu yavaşlatma yüzde yüze kadar çıkabiliyor. Ve büyü direnci azaltması aynı zamanda bu yeteneğin de kullanım menzili var.
Top tower.
Bir de Illuminate yeteneğiyle beraber e, hasar veriyor. Çok yüksek hasarlar veriyor.
Dire's top tower ain't down.
E, Talentlarında da burada yakalandı ve öldü. Talentlarında da arkadaşlar bakın yirmi level talent'ını görüyor musunuz?
Can't do nothing about Dire's structures right now.
Chakra Magic yani şu yetenek etki geçirir. Üzerinizde bir zayıflatma varsa bunu kaldırır Chakra Magic diyor.
The Dire might find their top tower.
İnanılmaz ya. İnanılmaz gerçekten bakın.
Dire's got one less top tower.
Bir de Blinding Light ıskalamızı, Blinding Light'ı es geçtik.
Radiant's mid tower's
Bir de Spirit Form'u basınca Blinding Light yeteneği geliyor. Onun da yüzde kırk ıskalama e, özelliği var. Bir de ona yüzde otuz ekleyebiliyorsunuz onuncu seviyede. E, sonra iki tane Solar Bind şarjı. Yani şundan iki tane yapabiliyorsunuz. on beşinci seviyede. E, bakın Blinding Light sersemletmesi, yani şu yeteneğin bir nokta iki saniye alandaki herkesi sersemletmesine e, sağlıyor. Ya da Illuminate hasarı inanılmaz. Yani kahramanda olmayan şey yok. Kahramanda olmayan hiçbir şey yok arkadaşlar. Ee, var da yok. Yani inanılmaz etkili, inanılmaz e, yönlü, çok faktörlü bir e, kahraman. Bu kadar özelliğinin olmasının sebebi de stun özelliklerinin bulunmaması belki de ama onunla da Aghanim'le e, çözebileceğiniz bir e,
Radiant's bottom tower and Roshan and the Radiant done the deed.
alternatif oluşuyor diyebiliriz. Yani bilemiyorum. <laughs> Neden bu kadar güçlü kotl? Kesinlikle oynayın. Kesinlikle pratik yapın arkadaşlar. Birkaç turbo maç falan girin. Zaten ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz. Yani bu metada takım arkadaşlarınızla birlikte özellikle çok rahat bir şekilde e, maç kazanabilirsiniz.
Dire's mid tower won't last much longer.
İhtiyacınız olan şey önde duracak ve düşman takıma hasar vurabilecek, e, alan oluşturabilecek kahramanlar.
Dire's mid tower
Mesela Sand King gibi, Monkey King gibi, e, Faceless Void gibi.
Dire's mid tower's having difficulties.
Bu tarz kahramanları kesinlikle ve kesinlikle tercih edebilirsiniz. Keeper of the Light'ın yanına. Önde duracak kahramanlar yani. Ve hasar üretecek. Önde durup hasar üretecek. Bakın mesela burada Medusa önde duruyor. Beastmaster önde duruyor. Monkey King önde duruyor.
Yani güzel önde duracak kahramanlar var.
Dire's mid tower won't last much longer.
Ne yapıyor arkadaşlar? Rahat bir şekilde takım savaşlarına katılamadığı için hemen Black King Bar tercihinde bulunuyor. Black King Bar çok değerli bir eşya oyunda. Üzerinize bir ya da iki tane ana eşya ya da ara eşya koyduğunuz zaman kesinlikle ve kesinlikle yönelmeniz gereken ilk eşyadır Black King Bar arkadaşlar. Oyunu garantilemenizi ya da pek çok e, durumdan kurtulmanızı sağlar. Aynı şekilde burada net değerde kaçıncısın KOTL abim? Üçüncü. Lakin bir de son vuruş oranına bakalım. Son vuruş reddetme. iki yüz on dört gördüğünüz gibi Medusa ile yarışan bir e, farm e, gücü var. Şu anda kotl abimizin, Gandalf abimizin gördüğünüz gibi düşman takım da bunu bildiği için devamlı olarak Kotl'ın üzerine üzerine oynamayı ihmal etmiyorlar.
Killing spree. Regeneration.
Evet, birazcık daha hızlandıralım.
Guess what's happening?
Neler oluyor hayatta?
Just
Evet, ne yapıyor?
tower.
Her yeri farmlıyor.
Dire's bottom Dire's tower.
Bir orayı bir burayı. Bu esnada takımı da ittiriyor. Bir de bakın dikkatinizi çekmek istiyorum. on yediye yirmi skor. Her zaman skora aldanmayın arkadaşlar. Skor eşit olsa bile ya da siz önde olsanız bile karşı takım size yedi bin altın gibi bir fark atmış olabilir. Yani bu tablo Dota'nın e, yanıltıcı olduğunun bir göstergesidir. Dota'daki bazı şeyler yanıltıcıdır. Kanmamak gerekir. Oyun dönmez gibi gözükür, döner. Oyun kaybediliyor gibi gözükür. E, aslında kazanılıyordur, farkında değilsinizdir. Ya da tam tersi kazanılıyor gözükür ama çoktan kaybetmişsinizdir.
Dire's bottom tower's getting
Onun da farkında değilsinizdir. Dota çok değişken bir oyun. O yüzden toptan daha yuvarlak Dota. Yani onu rahat bir şekilde söyleyebilirim.
Radiant's mid tower's getting back. Radiant structures must have been Radiant's mid tower.
Evet. Neler oluyor? Burada bir takım savaşı oluyor. Kotl abimiz yine ölüyor. O öldüğü için çok da neler yaptığını pozisyonel olarak değerlendirmeyelim arkadaşlar. Zaten öldü.
Dire's mid tower could use a little help.
Kimseyi de kesemeden öldü. Burada da şu anda
A dominating performance.
kimseyi kesemedi ama pozisyon çok değerli. Bakın nasıl pozisyon aldığına bakalım bu noktada. Şöyle bir tane daha on saniye geri alayım. Bakın şimdi nasıl pozisyon alacak. Bir de Black King Bar'ını bitirmiş. Dagon eşyasına gördüğünüz gibi o da gidiyor. Dagon çok etkili bir eşya. Çünkü bir de Solar Bind var ya arkadaşlar.
Dominating
Solar Bind büyü direnci azaltıyor. yüzde otuz dörde kadar. Dagon'un daha fazla vurmasını sağlıyor bu da.
killing spree.
Yani pozisyon almak çok değerli ve çok önemli. Aksakallı Gandalf abimizde.
Dire's mid tower won't last. Guess what's happening?
Dominating, I guess. Onage.
Dire's bottom tower.
Burada ne yapmış? Bakın e, hiç kimse yaklaşamıyor.
Guess what's happening?
Kotl'ın kanser olayı budur. Yani kimseyi yaklaştırmaz yanına. Koşu hızını görüyor musunuz? Direkt beş yüz elli. Yani haste'le koşuyorsun ya, şu bitene kadar bildiğin e, sürat rünüyle haritada turladığın bir kahraman şu anda kotl.
Tower. Bottom racks is done for.
Harita, e, haritada inanılmaz hızlı koşabilen ve inanılmaz pozisyon oluşturabilen bir e, faktörü var Kotl'ın.
I must die. Dire's mid tower nothing left.
Bunu da bu saydığımız, az önce saydığımız yeteneklere ekleyelim.
Dire's mid racks in swamp. Dire's mid racks.
Gördünüz mü?
Dire's mid Dire's mid
İnanılmaz kolay bir oyun. Yani kotl oyunun erken safhalarında oyunu devamlı ittirerek ve düşman takımı yorarak, yor babam yor, yor babam yor, bin babam bin tepelerine çok fazla kill almamış olsa da düşman takıma yaptığı harassment yeter. Ee, bununla beraber ne oldu? Medusa ablamız kastı, e, itemlerine item koydu ve çok rahat bir şekilde oyunu kazanıyorlar gördüğünüz gibi.
technical
Buradaki etken bence çok büyük oranda Kotl'a ait.
tower now.
Mega kill.
Çünkü inanılmaz derecede
They're unstoppable. Newell.
Last
e,
Thanks for playing Dota two.
Radiant's top tower.
katkı sağlıyor oyun başı evresinde.
Dire partial to that mid tower might be over for the Dire's ancient.
That was unreal.
Şu anda hiçbir şey yapmasına gerek kalmadı zaten.
More than two kills, but less than four kills.
Mesela almış olduğu Orchid'le beraber Silence mekaniği de oluşmuş oldu kahramanda.
Ancient is in trouble.
Ee, yani gördüğünüz gibi çok rahat, çok rahat, inanılmaz rahat bir şekilde oyunu kazandı nothingtosay abim e, Keeper of the Light'la.
The Radiant done it. Radiant's top tower is hurting.
Sizler de Keeper of the Light'ı bu şekilde oynayarak oyun kazanabilirsiniz arkadaşlar. İzle ve Öğren serisinin bu bölümünden şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle deyip böyle artistik bir kapanma yapayım. E, kapanış yapayım. E, kendinize çok iyi bakın. Sonra görüşürüz yine. Yayınlara falan gelmeyi de ihmal etmeyin.